Arkadaşlar merhaba. Yeni bir Lada Samara videosuyla birlikteyiz. Lada Samara'da birkaç özellik fark ettim. İlginç özellik. Başka hiçbir arabada olmayan özellikler fark ettim arkadaşlar. Şimdi onlar hakkında size bilgi vereceğim. Ee, sadece sürüşteki özelliği bunlar. Mesela bu arabanın kaputunun altında aydınlatma sistemi yapmış yapan adam. Şöyle aracımız doksan üç model Lada Samara. Biraz bakımsız ama yapacak bir şey yok. Ee, şimdi şöyle şurada bir gördüğünüz gibi ibre var arkadaşlar. Econ yazıyor. Bakın buna gaza basıyorum, yükseliyor. Tamam mı? Bakın. Parlama yapıyor ya. Şöyle çeksem. Şu Econ ibresi var arkadaşlar. Yakıtı yandığını, yani arabanın çok yazdığı ekonomi moduymuş bu. Ayağımı gazdan çekeyim, bakın düşüyor. Kompresöre düşünce araba düşüyor. Rolantide bile daha çok yaktığını gösteriyor. Şuradan daha mı iyi görünüyor? Evet. Yani bu çoğu arabada yok arkadaşlar. Yani birçok arabada bu özelliği göremezsiniz. İmkansız yani. Ben o kadar eski araba sahibi oldum. Bakın şimdi basıyorum, nasıl sona doğru çıkıyor. Bak o sarı bölgeye doğru çıkıyor. Ben şöyle parlamasa da göstersem. Ha. Bakın gaza basıyorum, bakın nasıl yükseliyor. Bak iyice basayım, iyice yükseliyor. Ama ayağımı gazdan çekeyim, şeye düşsün. Ee, kompresöre hemen düşüyor. Bu arabada cut off sistemi var. Cut off, cut off. Neyse İngilizcesi artık. Kompresörde giderken arabanın yakıtını kesiyor arkadaşlar. Şimdi bir de şurada bir ibre var. Şu sekiz on altı gördüğünüz. Bu da akünün şarjını gösteriyor arkadaşlar. Kaç şarj ettiğini gösteriyor. Ha, şu an doğru çalışıyor ama sinyal vereyim, bakın ne oluyor. Bak sinyal verdim. Sinyal verirken tık tık atıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Değişik bir özellik. Ee, bu ekonomi modu çok hoşuma gitti benim. Arabanın yakıtının yani basınca yandığını. Mesela şu an hafif bir yokuş çıkıyoruz. Bakın araba diyor yakıyor diyor. Şu an yokuş çıkıyoruz, araba yakıyor diyor. Ya of, çok ters şey oldu ya, parladı. Neyse şöyle göstereyim ben yine de. Mesela birazdan yokuş ineceğiz ama o zaman da şey olacak. Ee, düşecek bu. Bu da arabanın şa-, akünün şarj sinemasını, alternatörün şarj ettiği seviyeyi gösteriyor. Eğer bu o aralıkta olmayıp da on altıya çıkarsa da bozuk, sekizin oralara inerse de bozuk demektir. Ya yol bilgisayarının ilkeli.
Yani ilk yol bilgisayarlarının ilkelini kullanmış adam bu arabalarda arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben size. Şimdi diğer bir dikkat et, şey dikkatimi çeken üçüncü özellik ise şu arkadaşlar. Ya bu modellerde, eski arabalarda bu yok. Kolu şey kolunu çekiyorum şöyle, hep su fışkırtıyor. Ben bir şey yapmamama rağmen, bakın elim boşta. Ben bir şey yapmamama rağmen hep su fışkırtıyor. Sen şey yapana kadar, onu kapa ittirene kadar şöyle hep su fışkırtıyor araba. Ben bir şey yapmıyorum. Sonra üç dört defa çalıştırıyor, kapatıyor. Yani bu eski arabalarda bu özellik imkansız arkadaşlar yani. Ama adam Lada Samara'ya bu özelliği koymuş. Bu videoyu çekmek istedim arkadaşlar. Yani Econ ibresi var. Şöyle bakın, cutoff, cut off'ta gidiyor. Şu an kompresörde gidiyor. Hiç yakmıyor diyor. Şurada şöyle gördüğünüz gibi şarj şeyi var. Ee, göstergesi. Alternatörün şarjını ölçen bir gösterge. Bir de bu kolu çektiğiniz zaman böyle bir tane tık çekiyorsunuz, hep su fışkırtıyor. İttirdiğiniz zaman su fışkırtmayı kesiyor. Bir iki defa daha çalışıyor. Ondan sonra kapatıyor. Değişik özellik yani, böyle ucuz arabada, dandik arabalarda beklenmeyecek bir özellik koymuşlar. Farklı özellikleri de var. Bu arabaların böyle olmasının sebebi Batı ekolünden gelmemeleri arkadaşlar. Kendileri özellik eklemişler. Böyle. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Lada Samara'nın ilginç bir özelliğini göstermeye çalıştım size. İlginç özelliklerini göstermeye çalıştım. Hoşça kalın. Başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.